Merhaba arkadaşlar, K P S S Dayı kanalına hoş geldiniz. Bugün vatandaşlık üçüncü P D F ile karşınızdayız. Yine her zaman olduğu gibi ücretsiz P D F'leri vermeye devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar devlet ve hükümet sistemleri, ayrıca arkadaşlar temel hak ve hürriyetler P D F'ini sizlerle buluşturuyoruz arkadaşlar. Toplam yedi sayfa. Daha önce iki P D F daha paylaşmıştık K P S S Dayı YouTube kanalında. Onları da ücretsiz indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi nasıl indireceğinizi göstereyim arkadaşlar. Öncelikle şöyle göstereyim. K P S S Dayı yazıyorsunuz arkadaşlar YouTube'a. YouTube'a K P S S Dayı yazıyorsunuz. Kanalımız çıkıyor arkadaşlar. Kanalımız budur. Videolar kısmında bakın arkadaşlar bir ve ikiyi paylaştık. Bu üçüncü P D F'imiz oluyor. Şöyle tıklıyorsunuz arkadaşlar.
İlk üç siparişte geçerli toplam yüz yirmi lira indirim Domino's app'te.
Bir reklam çıkıyor. Onu geçiyorsun. Şurada daha fazla bölümü var. Göstereyim bir saniye. Şurada daha fazla arkadaşlar. Bakın daha fazla. Şurada P D F linki bulunuyor. Gördüğünüz üzere.
Merhaba arkadaşlar, K P S
Şöyle arkadaşlar tekrar göstereyim. Bakın şurada açıklama kısmında tekrar açayım arkadaşlar. Şöyle bakın. İsmin altında daha fazla bölümü var. Oraya tıklıyorsunuz. Burada daha fazla var. Tıklıyorsunuz buraya arkadaşlar. Şurada P D F linki var. Buna tıklayınca P D F kısmı açılıyor arkadaşlar. Buradan indirme linki var. Mail adresine girip indirebilirsiniz. Bu birinci P D F'imizdir arkadaşlar. Onu da gösterelim. Şöyle. O da yedi sayfadan oluşuyor arkadaşlar. Diğer P D F'leri de indirebilirsiniz arkadaşlar. Tabi videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadan indirmeyin lütfen. Ayrıyeten diğer ücretsiz P D F'leri isteyen arkadaşlar K P S S Dayı Instagram kanalına gelip onu da göstereyim arkadaşlar. Bu K P S S Dayı Instagram kanalımız arkadaşlar. Ee, buradan e, bize mesaj atabilirsiniz arkadaşlar bu kanaldan. Ayrıyeten arkadaşlar bakın şurada YouTube kanalımız, WhatsApp kanalımız ve Instagram yayın kanalımız var. Ücretsiz P D F'ler buradan da paylaşılıyor arkadaşlar. Oraya da girip indirebilirsiniz. Tek ricamız arkadaşlar K P S S Dayı YouTube kanalına abone olmanızdır. Bilginiz olsun, P D F'ler ücretsizdir. Hocalarımızdan izin alarak paylaşıyoruz arkadaşlar. Onlara da buradan teşekkür ederiz. Bu P D F linkini de arkadaşlar, bugünkü P D F linkini de videonun açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Bugünkü P D F'imizi de ücretsiz indirebilirsiniz. Videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Siz eğer beğenmezseniz, istemezseniz biz yayınlamayız arkadaşlar. Hedefimiz vatandaşlığın her gün bir konu, her gün bir konusunu paylaşmak. Ayrıca tarihten de paylaşmak arkadaşlar. Eğer istemiyorsanız hocam istemiyoruz, işimize yaramıyor deyin. Biz de paylaşmayalım ya da beğen-, beğenmeyin. Çünkü beğeni sayılarımız artmadıkça paylaşmayı düşünmüyor. Çünkü herhalde kimse izlemiyor diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir beğenip yorum yaparsanız biz de arkadaşlar sizin için bu P D F'leri paylaşmaya devam ederiz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, bizi takipte kalınız.